Edirne İpsala bölgesindeki çeltik üreticileri yılın kurak geçmesi sebebiyle verimlerde düşüş görüyor. Çeltik fiyatlarının girdilerinin çok altına verilmesine de isyan ettiler ve çalışarak batıyoruz, böyle giderse seneye bölgede çeltik ekmek hayal olur dediler. Edirne'nin İpsala ilçesi çeltik üreticileri her yıl olduğu gibi bu yılda devletten umduğunu bulamadı. Dünyanın en zorlu işlerinden olan çeltik üreticiliği onca çileye, sıkıntıya ve fedakarlığa rağmen devletten bu yılda bir karşılık görmedi. Şık Hasan olarak tanınan Trakya'nın sevilen televizyon programcısı Hasan Özkan dün çeltik üreticileriyle beraberdi.
Evet, İpsala bölgesi ve tabii ki çeltik hasadında şu anda ve çeltik üreticimizden İbrahim Atlı'yla birlikte şu anda ve yıl iyi dedik, hava şartları iyi fakat verimlerde sıkıntı görünüyor. Piyasa biraz dertli gibi görünüyor çiftçimiz. Hemen şöyle alalım sizi abiye, gel şöyle. Bize bu seneyi bir değerlendir. Yani bu, bu saate kadar uğraştık, uğraş verdik. Makineler çalışıyor ama çiftçinin pek yüzü güler gibi görmedik.
Vallahi bu sene her şey iyi gitti. Yani suyumuz da vardı, her şeyimiz vardı da. Ya bu Ağustos ayında olan çok aşırı rüzgarlara bağlıyoruz bu işi. Yani bizim bölgemizde verimler geçen seneye bakarak biraz daha düşük. Ve şu an çok hesap yapmadık ama altı yüz elli kilo ile sekiz yüz kilo arasında gidip geliyor yani verimler.
Yani kurtarıyor mu bu yapılan e, çalışmaları?
Bu fiyatlarla mümkün değil abi. Bu fiyatlarla batarız hepimiz. Yani piyasa böyle giderse sene çeltik ekenleri parmakla gösterirler.
E, kaç dönüm ekiliş var bu sene?
Şu an burada sekiz bin dönüm var bizde.
E, seneye e, diyorsun ki bu şartlar altında sekiz dönümü de ekemeyeceğiz gibi.
Yani bu şartlar altında çok zor abi. Bu fiyatlarla, bu yer kiralarıyla, bu verimlerle hiçbir şey olmaz bundan sonra. İşler sıkıntı yani.
Kime dokunduysa bin ah işiten Özkan, üreticinin memnuniyetsizliğini sizler için gitti, yerinde dinledi ve görüntüledi.
Enez Ovası'ndayız ve e, tabii ki Ahmet abiyle birlikte Ahmet Önalan, o da yıllarını e, bu çeltik tarlalarında e, geçirdi. Evet e, Ahmet abi, e, hayırlı olsun hasadınız. E, bir değerlendirelim, yıl nasıl geldi, nasıl geçiyor?
Teşekkür ederim. Ahmet Önalan, e, elli yıldan beri bu çeltik ekimini yapıyoruz. E, verimler bu sene çok fazla yüksek olacağını tahmin etmiyorum. Biz daha yeni ne olduğunu bilmiyoruz. Yeni başlıyoruz bugün. Allah nasip ederse. Zaten makine de biçiyor. Ama her şey güzel de şu an rakamlar çok düşük. İcarlar yüksek. Rakam fiyatları, icarlar yüksek olunca diğer masraflar çok yüksek. Yani çeltikçilere bundan sonra Allah yardımcımız olsun. Bu şekilde para kazanamayız. Kazanılmaz zaten. Yani genel olarak bütün arkadaşlar da zaten bunu biliyor.
İnşallah ileriki dönemde hükümetimiz bunu daha güzel bir yere getirir ve fiyatları biraz daha yukarı çekebilir. Ama bu fiyatlarda bu işin olmayacağını ifade ediyorum.
E, Trakya çiftçimiz çalışarak batıyoruz diyor. E, çalıştıkça da e, batacağız gibi işler içerisinde olduğunu ifade ettiler. Evet, biz bölgedeydik. E, tarımla ilgili, e, çeltik hasadıyla ilgili genel görüntüler için e, Şık Hasan rotası Enez bölgesinde.